Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli müminler, hadis dersimize hamd etmek ile devam ediyoruz. Hamd etmek Müslümanın, müminin özelliklerinden birisidir. Çünkü Rabbimiz Tevbe suresi yüz on ikinci ayetinde müminleri tarif ederken onların اَتَّائِبُونَ الْعَابِدُونَ الْحَامِدُونَ السَّائِحُونَ الرَّاكِعُونَ السَّاجِدُونَ diyerek vasıflarını sayıyor. İşte o saydığı güzel vasıflardan bir tanesi de müminler hamd edenlerdir buyuruyor Rabbimiz. Demek ki mümin olmanın göstergelerinden bir tanesi de Tevbe suresinde Rabbimizin bize haber verdiği şekliyle hamd etmektir. Şimdi bakıyoruz aziz müminler, hamd etmek. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği hadis-i şerifte bir kimsenin diyor hamd etmeden başladığı iş aynı daha önceki dersimizde işlediğimiz gibi besmelesiz başlayan iş gibi ebterdir buyuruyor. Yani verimsizdir, bereketsizdir, sonuçsuzdur, sevapsızdır manasında. Nasıl ki elhamdülillah dememiz bizim mümin olmamızın vasfıysa, göstergesi ise Bismillahirrahmanirrahim diye dememiz de aynen öyleymiş. Biz besmeleli bir toplumuz. Her işimizde besmeleyi çekmeyi adet haline getirmiş insanlarız. Bu normal. Ama aziz müminler, hamd etmek de böyle olmalıymış. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Hamd etmek. Şimdi bakalım aziz müminler. Müslüman yani bir mümin ne kadar hamd eder? Namazlarımızı kılıyoruz değil mi? Namazlara başladığımızda Subhaneke duasını okuyoruz ki Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Orada Allah'a hamd ediyoruz. Sonra Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İkinci kez. Sonra aziz müminler Allahu Ekber deyip rüküye gittiğimizde kalktıktan sonra ne diyoruz? Semiallahu limen hamide. Allah hamd edenin sesini işitir, hamdını işitir. Rabbena ve lekel hamdu hamden kethiren tayyiben mübareken fih diyoruz. Kaç oldu? Dört oldu değil mi? Sonra oturuyoruz tahiyyata. Son oturuşumuzda inneke hamidun mecid diyoruz. Hem salliden hem de barikten sonra bitirirken. Altı. Çarpın bunu kırkla. Ya sadece namazda iki yüz kırk kere. Bunun haricinde yedik elhamdülillah, içtik elhamdülillah. Başladık tesbih çekmeye elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. otuz üç defa her namazdan sonra.
İşte bir mümin bir gün içerisinde defalarca Allah'a hamd ediyor. Ama aziz müminler, eğer bu hamdimiz dilde kalırsa, eyleme dönüşmezse, söylemde kalanlar bizi cennete götürmez. Çünkü hamd etmek dille olması gerektiği gibi akılla da olması, elle de olması, bedenle de olması gereken bir ibadettir. Sabır hamddır diye görüyoruz biz. Nereden? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinden. Küçük yaşta bir bebeğini Rabbimiz kendine geri döndürünce, yani vefat ettirince, alınca kulunun elinden meleklere soruyor Allahu Teala bildiği halde. Kulumun göz bebeğini aldınız öyle mi diyor? Gözünün nurunu aldınız. Can paresini koparıp aldınız öyle mi diyor? Evet ya Rabbi. Emir Allah'tandı. Onlar da bebeği küçükken almışlar. Kulum ne dedi diye soruyor Allahu Teala bildiği halde. Elhamdülillah dedi. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun dedi. Kuluma cennette hamd köşkü vacip oldu. Bakın aziz müminler. Ölümlerin en zorlarından birisi nedir? Bebek ölümüdür değil mi? Neymiş? Bebeğimiz öldüğünde de, küçücük yaşta bir bebeğimiz öldüğünde de elhamdülillah demek müminin tavrıymış. Makamı Mahmud diye hep dua ediyoruz ezandan sonra. Makamı Mahmud nedir? Daha doğrusu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir adı da nedir? Mahmud'dur, Muhammed'dir, Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem. Ahmet'tir. Ahmet, Mahmud, Muhammed bunlar aynı kökten gelirler. Hamd kökünden gelen, gelen isimlerdir. Hamdın isimleşmiş hali, cisimleşmiş halidir Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Makamı Mahmud ne? Mahmud övmek. Dolayısıyla övgünün makamı, yani hamd etmenin makamı, en yüce makam, en iyi hamd edene verilen makam. Sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına kimler komşu olacak? Hamdda en yüksek makamda olanlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra. Demek ki aziz müminler, hamd söylemde değil, eylemde olması gereken bir ibadetmiş. Yine hadis-i şerifte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, ben namazı diyor kendim ile kulum arasında ikiye ayırdım. Kulum diyor Fatiha'yı okumaya başladığında namazda ona diyor istediği verilecektir. Fatiha'yı ikiye ayırıyor hadis-i şerifin devamını okuduğunuzda. Fatiha'nın ilk kısmını Hamd ikinci kısmını istek teşkil ediyor değil mi? Biz Allahu Teala'dan istiyoruz ikinci kısmında. İhdina sıratal müstakim diyerek başlıyoruz istemeye. Ama öncesinde ne var? Elhamdülillahi Rabbil alemin. O Errahmanirrahim'dir. O Maliki Yevmiddin'dir diyerek Allahu Teala'nın yüceliğini tahsis ederek ona has kılarak hamd ediyoruz Rabbimize. Sonra başlıyoruz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İşte bu ayet hamd nedir sorusunun cevabıdır aziz müminler. Hamd sadece ve sadece Allah'a kul olmaktır. Nasıl olacak ya Rabbi? Ey kulum, elin Allah'a kul olacak. İhdine sıratal müstakim diyoruz. Ya Rabbi bizi sırata, sırat müstakime erdirir. Ya Rabbi ben tek başıma namaz kılıyorum. Nasıl oluyor biz diyorum. Tek başına namaz kılan insan biz diyor. Nereden? Kulum elin de bana hamd etsin. Yani elin günahlardan arınsın, elin hayırla meşgul olsun. Dilin bana hamd etsin, dilin günahlardan uzak dursun, dilin görevini yapsın, tebliğde bulunsun. Aklın bana hamd etsin, aklın benim için çalışsın. Sonra tüm hayatın, çoluğun, çocuğun, evin, barkın, malın, mülkün hep benim yolumda olsun ey kulum. İşte budur aziz müminler hamd. Ve hadiste dikkatimizi çeken namaz diyor Allah'ın Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Kutsi hadiste. Ben namazı ikiye ayırdım. Oysa ki oradaki vurgu nedir? Fatiha suresinedir. Yine ve yusebbihur ra'du bihamdih buyuruyor Allahu Teala Ra'd suresi on üçüncü ayetinde. Yani gök gürültüsü Allah'ı hamd eder. Demek ki gök gürültüsü elinde tesbih elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah diyormuş. Biz böyle anlarız çünkü biz hamdı elhamdülillah demekten ibaret zannedersek öyle anlarız. Hayır. Bu ayet bize diyor ki her şey görevini yerine getirir. Gök gürültüsünün görevi o gürültüyü çıkarmaktır. Allah ona o gürültüyü vermiş. İşte onun hamdı öyledir. Yine Rabbimiz İsra suresi kırk dördüncü ayetinde Tüsebbihu lehu's-semâvâtu's-seb'u vel-ardu ve men fîhîn buyuruyor. Tesbih eder. Yani yeryüzündeki ve göklerdeki her şey Allah'ı tesbih eder. Subhanallah derler. Elhamdülillah derler. Ki onların tesbihi nedir aziz müminler? Görevlerini yerine getirmeleridir. Mümin görevini yerine getirdiği sürece hamd üzeredir, tesbih üzeredir, şükür üzeredir. Görevini ihmal etmeye başladığında diliyle istediği kadar hamd etsin. Onun diliyle söylediği kale alınmayacaktır. Yani şöyle düşünün. Bir insan oturmuş içki masasına, bir taraftan içiyor, bir taraftan da elhamdülillah diyor.
Şimdi bu hamd itibar görür mü? Bir insan girmiş kredi sırasına, elhamdülillah diyor, elinden tesbih düşürmüyor ama sırası geldiğinde faizle işini yapacak. Ya da bir insan yalan söylüyor, kandırıyor müşterisini, satıyor malı ya da alıyor müşterisini kandırarak, sonra da elhamdülillah diyor. Bu hamd Allah tarafından itibar görür mü? Değer verir mi Allah bu hamda? Dolayısıyla sözle eylem doğru orantılı olduğu zaman değerlidir. Yine aziz müminler, dilin hamdi dedik, elhamdülillah demek, kalbin hamdı iman etmek, kalpte Allah'ın dışında hiçbir şeye yer bırakmamak. En zoru da orasıdır ve hadis-i şerifte Allahu Teala oraya bakmaktadır. Sevgi hamdın sonucudur. Sevdiklerimiz nasıl hamd ettiğimizin göstergesidir. Yani hamdı yüce olan, doğru olan insan Ebu Bekirleri sever. Ama hamdı eksik olan, hamdı noksan olan ya da hamdsız olan, şükürsüz olan Ebu Leheb'i sever. Bu kalp işidir, kalp ibadetidir. İşte kalbin hamdi, Allah'ı sevmek, Allah'ın sevdiklerini sevmek, Allah'ın sevdiği işleri, ibadetleri sevmektir. Bu kalbin hamdıdır ki en zor olan budur. Yine azaların hamdı vardır. Aklın hamd etmesi vardır ki o da tefekkürdür. Bugün ölsem ne olur halim? Doğru terazide tartabilmektir aklın hamdi. Hayatın hamdi de kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin ayetinde belirtildiği gibi En'am suresinde benim diyor, yaşasam da Allah için yaşarım, ölsem de Allah için ölürüm, ne yaparsam yapayım Allah için yaparım. İşte budur hamdın gerçek manası. Elhamdülillahillezî vehebe li alel kiber İsmail ve İshak. İbrahim Aleyhisselam yaşlandığında Allahu Teala ona İbrahim, İsmail ve İshak Aleyhisselam'ı veriyor ve İbrahim Aleyhisselam hamd ediyor. Ve yine ve lekad ateyna Davuda ve Süleymana ilma Neml suresi on beşinci ayetinde Süleyman Aleyhisselam ve Davud Aleyhisselam kendilerine verilen ilmin sonucunda Allah'a hamd ediyorlar. Ve kâle elhamdülillah diye devam ediyor ayeti kerime. Yine aziz müminler, ve kâle elhamdülillahillezî ezhebe annel hazen. Cennetliklerin cennete girdiklerinde bizden hüznü gideren Allah'a hamdolsun cümlesini sarf edeceklerini Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve Rabbimiz haber veriyor. Cennetliklerin son diyecekleri neymiş? Onu da Yunus suresi onuncu ayetinde Allahu Teala haber veriyor. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Cennetlikler yine hamd edeceklermiş. Elhamdülillah diyecekler.
Aziz müminler, işte hamd bizi bizden alması gereken yüce bir makamın ifadesidir, dille söylenmesidir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hadisinde temizlik imanın yarısıdır. Elhamdülillah mizanı doldurur. Subhanallah ve elhamdülillah de göklerle yerler arasını doldurur buyuruyor hadis-i şerifinde. Rabbim bizleri ölüm gelinceye kadar hamd edenlerden eylesin. Rabbimiz hamdimizi kabul eylesin. Yüce Allah sadece diliyle değil, her nimetin karşılığında eliyle, gözüyle, kulağıyla, aklıyla, hayatıyla, evladıyla, çoluğuyla, çocuğuyla bizleri hamd edenlerden eylesin. Rabbimiz makamı Mahmud'a yaklaşanlardan eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.